Türkiye'de tatil beldelerinin boş olduğu videoları görüyorsunuzdur. Bodrum, Çeşme, Marmaris, içler acısı diyebileceğimiz seviyede bomboş. Biz de dedik ki bu işi bir netleştirelim. 10 günlük ve 2 kişilik bir tatili hem Tayland'da hem de Türkiye'de planladık. Masrafları da kalem kalem karşılaştırdık. Sonuç gerçekten de çok çarpıcı ve yerli yabancı turistlerin de Türkiye'yi tercih etmemekte neden haklı olduğu bu hesap ile ortaya çıkmış oldu. Siyasi iklim ve bu yönetim değişmedikçe ülkemizle ilgili daha çok kötü haber geleceğe benziyor. Neyse, gelin biz hesaba ve karşılaştırmaya geçelim. Biz de Marmaris'ten geldiğimiz için de Türkiye'de Marmaris üzerinden yola çıktık. Deniz kenarı otellerin fiyatlarına baktık. Marmaris'te başlangıç fiyatı ortalama en düşük 10.000 TL. 10 günde 100.000 TL. Tayland'da en pahalı olan Koh Samui'de bile deniz kenarında fiyat ortalama 3000 baht, 3600 TL ve 10 gün içinde 36.000 TL ediyor. Yeme içme Marmaris'te kişi başı ortalama 500 TL. 2 kişi 2 öğünde günde ortalama 2000 iken aynı seviyede ve kalitede Koh Samui'de bir öğün yemek 200 baht yani 250 TL. 2 kişi 2 öğünde günde ortalama 1000 TL. Böylece yeme içme konularında Türkiye'de 10 gün için 20.000 TL, Koh Samui'de ise 10.000 TL olarak tabloya ekleyelim. İçki de katalım dedik. TR'de deniz kenarında 2 kişi günde 4 adet 33 CL bira içse tanesi ortalama 250 TL'den günde 1000 TL ediyor. Videolarımızdan bildiğiniz deniz kenarındaki mekan Reggae Station'da 80 baht bira ama ben yine de haterlara önlem olarak paylı söylüyorum, 100 baht diyelim. Koh Samui'de ortalama bira 100 baht yani 120 TL dediğimizde 2 kişi günde 4 adetten 480 TL. İki bedeli de 10 ile çarpıp tablomuza ekleyelim. Yol ve ulaşım hesabımızı da ekleyelim. Türkiye'de araç ile ulaşım veya uçak ile gitmeyi diye düşünsek iki kişiye gene en iyi ihtimalle 5000 TL yol parası diyelim. Yine biz TR fiyatlarında insaflı olalım. Tayland'da kısa beklemeli aktarmalı gidiş dönüş uçak biletlerini kişi başı 25.000 TL'den bulabilirsiniz. İki kişi için 50.000 TL yazalım. Bu kadar fiyat farkına ve minimum kalem üzerinden hesap yapmamıza, uçak bileti gibi büyük bir harcamaya rağmen arada hala 35.000 TL fark var. Siz tatillerde daha çok harcama yapan biriyseniz bu fark çok daha açılır ve Tayland çok daha ucuza gelir. Üstelik tüm bu karlara rağmen ta dünyanın öbür ucuna, dünyanın en güzel tropik adalarından birine de gelmiş ve tatilinizi burada yapmış oluyorsunuz. Bu hesabın sonunda fark ettik ki bizim sunduğumuz 7 gecelik Phuket, Koh Samui ve Koh Phangan turunun toplam fiyatı yaklaşık olarak bu hesapta Tayland'da konaklamaya vereceğiniz ortalama fiyat kadar. Bu arada turlarımız hakkında detaylı bilgi isterseniz Instagram TYI Consult hesabına DM'den sadece tur bilgisi yazıp DM'yi bize atmanız yeterlidir. Program ve detaylar size otomatik olarak iletilecektir. Altını çizeyim, bu hesabı değil TYI Consult hesabına yazmanız gerekiyor. Bunun dışında Tayland'da mutfak, barınma, eğlence gibi her maliyeti bulabileceğiniz YouTube kanalımıza da bekleriz. Orada daha fazla karşılaştırma, bilgi ve rehber içerik paylaşmaya devam ediyoruz. Son olarak umarız Türkiye için her şey çok daha iyi olur ve şartlar hızla iyileşir. Ama şu an için gerçekler ve rakamlar maalesef bu şekilde.